Nazizm, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yeni bir dünya savaşını başlattı. Nazi orduları ani bir saldırıyla Polonya'yı işgale girişti. Almanya sadece üç hafta içinde Polonya'yı dize getirdi. Başkent Varşova Alman uçakları tarafından acımasızca bombalanırken pek çok sivil can verdi. Tüm dünya bir sonraki hedefin ne olacağını bekliyordu. Alman Genelkurmayı ise bu yeni saldırıların planını yapıyordu. Bu arada bir başka totaliter güç savaşa adım attı. Bu, Stalin'in kanlı diktasıyla yönetilen Sovyetler Birliği'ydi. Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Stalin Hitler'le saldırmazlık paktı imzaladı. Polonya'yı paylaşmak için anlaştılar. Ancak Stalin bununla yetinmedi. Kızıl Ordu ani bir saldırıyla Latvia, Estonya ve Litvanya'yı işgal etti. Sonra da kuzeye yönelerek Finlandiya'yı işgale başladı. Bu işgal iki yüz yetmiş bin kişinin hayatına mal olacaktı. Nisan bin dokuz yüz kırkta Hitler'in birlikleri yeni bir saldırı başlattılar ve sırasıyla Danimarka, Norveç, Belçika ve Hollanda'yı işgal ettiler. Mayıs bin dokuz yüz kırkta ise Alman orduları Belçika üzerinden Fransa'ya girdi. On binlerce sivil insan Nazi vahşetinden korkarak kaçmaya başladı. on üç Haziran'da Alman orduları Paris sokaklarına varmıştı. Hitler, Eyfel Kulesi'nin önünde kameralara poz verdi. Almanya ilerleyen aylarda Bulgaristan, Yugoslavya ve Yunanistan'ı da işgal etti. Tüm Avrupa Hitler ve müttefiklerinin çizmesi altındaydı. Almanya'nın en büyük işgal planı ise Rusya'ya karşıydı. Barbarossa Operasyonu adı verilen bu işgal, yirmi iki Haziran bin dokuz yüz kırk birdeki ani bir saldırıyla başladı.
Hızla ilerleyen Alman ordusu on iki haftada Kiev'i ele geçirdi. Bir ay kadar sonra ise Moskova yakınlarına kadar ilerledi. Bundan sonraki üç yılda Nazi Almanyası ile Sovyetler Birliği arasında korkunç bir savaş yaşandı. Tarihin en kanlı savaşı olan bu çatışma otuz milyondan fazla insanın yaşamına mal oldu. Ve bu savaşın her iki tarafı, yani Nazizm ve Komünizm, insanlığa karşı korkunç suçlar işledi. Sonuç olarak savaşta çarpışan ideolojiler hiçbir ahlaki ve insani ilke tanımadan sırf kendi dünyevi çıkar ve beklentilerini gerçekleştirmeyi amaçlıyordu. Bu uğurda milyonlarca insanın katledilmesine de acımasızca göz yumuyorlardı. Böyle hiçbir sınır tanımadan her türlü zulüm ve bozgunculuğu meşru görenlere yandaş ve destekçi olmak, bunlara tabi olmak Kur'an'da kesin olarak yasaklanmıştır. Ve ölçüsüzce davrananların emrine itaat etmeyin. Ki onlar yeryüzünde bozgunculuk çıkarıyor ve dirlik düzenlik kurmuyorlar.